Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere almış olduğum astrolop civcivler 15 taneden 8 taneye düştü. Nazarınız yedi. Maşallah demediniz herhalde. Civcivlerimiz bir aylık olmak üzereler. 8 tane kaldı. 2 tane civciv büyümedi nedense. O kadar da onlar hastalandı. Hastalandığı için büyümedi galiba. Aynı zamanda kümesimize yeni bekleme yaptım. Gördüğünüz üzere Brahman'ın tavuğunu aldım. İkisini de eşledim. Bu da horoz çıktı. <laughs> Civcivlere evde bakıyorum hala. Bir ay sonra indireceğim, havalarda iyileşsin. Aynı zamanda yeni 10 tane ispenç yumurtayı kuluçka makinesine verdim. İnşallah 21 gün sonra, bugün itibariyle verdiğim 21 gün sonra çıkacaklar. Tavuklarımızın da yumurta verimi düştü sanırım. Tüyleri yoktu. Şimdi tüylendiler. Tüylenince yumurta verimi azalıyor bildiğiniz üzere. Günde 2-3 tane yumurtluyorlar. Bahçeyi de şöyle çimleyeceğiz. O yüzden böyle belliyoruz. Aynı zamanda civcivlere bakın da yemesinler. Horozumuz da büyüdü maşallah. Bu da horoz. Bu da tavuğumuz. Böyle bakalım kedilere de. Bu da tavuklarımız. Geziniyorlar, soluncan falan yiyorlar. Mısırları da buraya attık. İspençler geldiği zaman onların da videosunu atarım. Kutuda besliyorum böyle. Şimdi bunların da temizliğini yapayım birazdan. Üstüne bir de aslında temiz bu da, yine temizleyelim. Ne olur ne olmaz.
Şu civciv bakın arkadaşlar. Büyümüyorlar. Şu ikisi var ya. Şu ve şu. İkisi büyümedi ya. Diğerleri büyüdü. Bayağı ağırlaştı. Bunlar hastalandı. İyileştirdim ama yavaş büyüyorlar. Neyse yaşasınlar da. Sorun değil. 15 taneden 8 tane kaldı anlayacağınız. O kadar da dikkat ediyoruz ısısını ama. Neyse bu ispençlere öyle bir bakacağım ki inşallah şifre vermeyeceğiz. Gerekirse ışığı hiç kapatmayacağım. Orijinal ispençlerimiz geliyor. Bak saldıracak mı tavuk bakalım. Bahçeyi de çimlendiğimde daha güzel olur. Çimlenirse eğer. Bu da yumurtluyor arkadaşlar. Bu da yumurtlamıyor şu ara. Neyse hava değişiminden dolayı mı? Bayağı bir soğuk vardı. Şimdi havalar iyileşti. Artık yumurtlarlar herhalde. Öyle umuyorum. İspençler bu çimlerin üzerinde iyi olur. Arkadaşlar maşallah çekin de ölmesinler. Bak nazar değiyor. Şu beyaz çok fırlama. Bu da sanırım astrolop değil. Bakalım ne çıkacak. Horoz da. Ne olduğunu bilemedim.